Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz kola zararlı mı?
Bugün
Makarna faydalı mı?
evet, faydalı ve zararlı soru cevap.
Cips zararlı mı? Zararlı be. Kola zararlı be.
Oturur musun bir dakika? Ben şimdi size soru cevap yapacağım. Tamam mı çocuklar? Evet, önce hangisinden başlasam acaba?
Kola!
Evet, Ali Eren, kola zararlı mı faydalı mı?
Zararlı. Zararlı.
Evet, zararlı çocuklar. Peki ne içerler? Kola içmezler ama.
Evet, su içerler.
Evet, başka?
Bir de karadut.
Karadut içerler.
Evet, bir de ice tea.
Ice tea. Evet, başka bir şeyler daha. Köftenin yanında ne yiyorsun mesela?
Ayran.
Evet, başka?
Sonra
Kahvaltıda ne içiyorsun Ali Eren?
ayran. Çay.
Hayır, başka bir şey daha içiyoruz. Hani ineklerden alıyoruz onu sağ.
Çay. Süt.
Doğru cevap. Sen ne diyorsun buna? Peki sütün?
İnek sütü.
İnek sütü.
Ben diyorum ki luk luk.
Sütü nasıl? Evet, içine ne katıyoruz sütün?
Ben dedim ki bal. Ben dedim ki
Evet.
sütü çok severim.
Evet, otur ama ben seni göremiyorum. Aa, balı kim yapıyordu Ali Eren?
Arılar. Arılar.
Arılar bal yapar. Doğru cevap.
Böyle yaparlar.
Peki o zaman bal faydalı mı, zararlı mı?
Faydalı.
Doğru cevap.
Faydalı.
Evet. Peki patates kızartması?
Faydalı.
Evet, faydalı ama cips faydalı mı, zararlı mı?
Okey. Zararlı. O yüzden çarpı yapıyorum elime.
Evet. Dıt. Evet, çarpı yapıyoruz.
Burada çarpı.
Peki cips zararlı dedik. Başka ne sorsam ha?
Makarna.
Makarna faydalı mı?
Faydalı. Okey.
Evet, doğru cevap. Peki köfte?
Okey.
Doğru cevap. Faydalı değil mi?
Evet. Bir de bak, bir de şey,
Peki peki bal.
bal.
Evet. Peki Ali Eren, senin en sevdiğin yemek hangisi?
Süt.
Süt içecek değil mi? Peki yediğin yiyecek olanlarda en çok neyi seviyorsun?
Evet. Et.
Eti seviyorsun. Nursima sen?
Ben de et.
Siz etçilsiniz o zaman.
Evet.
Etleri çok seviyorsun.
Bir de ben çekirdek içerim.
Kahvaltıda süt içiyorsun.
Ben de karadut içerim.
Karadut. Peki en sevdiğiniz meyve?
Ben kiraz severim.
Kiraz.
Ben de armut severim.
Peki bana bir tane kış meyvesi söyleyin.
Hangi kış? Kiraz.
Kiraz. Dıt. Yanlış cevap.
<laughs>
Kiraz yaz meyvesi değil mi?
Evet. Çilek.
Çilek de yaz meyvesi.
Elma.
Elma kışın da yeniyor, yazında. Doğru cevap.
Ayağıma kolum koydum.
Başka?
Anne bak ayağım.
Başka bir tane yaz meyvesi söyler misin?
Anne bak ayağıma kolumu armut.
Evet.
Armut yazda, kışın genelde oluyor. Yazın olur.
Evet. Çok güzel armut.
Peki şeftali yaz meyvesi mi, kış meyvesi mi?
Yaz.
Peki size bir soru daha. Karpuz yaz meyvesi mi, kış meyvesi mi?
Yaz meyvesi.
Evet. Peki Ali Eren, karpuz ne renk olur?
Yeşil.
Yeşil. İçi ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı ama içinde siyah neleri var?
Evet. Evet. Çekirdekler.
Doğru cevap. Alkışlıyoruz Nursima'yı. Evet.
Çekirdekler. Siyah demek.
Çekirdeklerini yiyor muyuz karpuzun?
Hayır.
Hayır, karpuzun yani yutabilirsiniz ama boğazınızda kalabilir değil mi çocuklar?
Zararlı.
Evet.
Çünkü midem bulanıyor hep bu. Ya.
Ya çok mu midem bulandı?
Karpuzda hep çekirdek varken hep midem bulanıyor.
Midem. Peki karpuz faydalı mı, zararlı mı?
Faydalı.
Evet, çünkü neden?
Faydalı.
Bütün meyveler faydalıdır değil mi çocuklar?
Okey. Okey.
Evet, bütün meyveler faydalıdır. Peki size bir soru daha. Bu sefer sebze mi meyve mi sorusu. Patlıcan sebze mi meyve mi?
Sebze.
Evet. Peki ne renk olur patlıcan?
Mor.
Mor olur, bildiniz. Peki patlıcandan neler yapılır?
Yemek.
Yemek yapılır değil mi?
Yemek yapılır.
Patlıcanı seviyor musunuz?
Evet. Ben çok seviyorum. Ben çok ama çok seviyorum. Evet. Ben de onun hiç çekirdek yok.
Peki pırasa sebze mi meyve mi?
Ama sebze. Onu da ben seviyorum.
Peki nasıl bir sebze? Onu bana tarif eder misiniz? Nasıl şekli var?
Yeşil.
Yeşil, evet.
Yeşil. Yaprak.
Yaprak peki nasıl böyle yuvarlak mı, uzun mu? Nasıl bir şey?
Çizgili.
Neye benziyor?
Düşüyor.
Düşün bakın.
Pırasa.
Pırasa peki hangi neye benziyor şekli yani? Nasıl bir şey?
Bilmiyorum. Yapraklı, çizgili,
Yapraklı. Evet, sopa gibi bir şey değil mi?
sopa gibi bir şey.
Uzun, uzun. Ay Ali Eren durmadan düşüyorsun ama.
Hep buradan düşüyor.
Olmaz böyle.
Buradan hep düşüyor.
Evet.
Domates.
Domates.
Sarı.
Sebze mi meyve mi?
Anne. Sebze. Anne hep çınarda böyle düşüyor.
Evet ya.
Sebze.
Düşmüştü o da.
Sebze.
Sebze değil mi?
Çınar. Meyveler sayıyoruz.
Heyla canım arkadaşımı açacağız.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yeni soru cevaplar ve
Abone olmayı unutmayın ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Benim.
Görüşürüz.
Bay bay. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.